Çankaya Belediyesi'ne hizmet veren Düzey Güvenlik Taşeron firmasında özel güvenlik işçisi olarak çalışıyordum. otuz bir Aralık'ta S G K çıkışım ve yapılmasına rağmen altı Ocak'a kadar haberim olmadan sigortasız bir şekilde çalıştırıldım. Bu tarihten sonra sadece sözlü olarak işten çıkarıldığım bana bildirildi. Şirket gerekçe olarak önce daralmaya gittiğini söyledi. Ancak yerime çoktan başkası alındığından bu gerek, gerekçenin haksız olduğu ortaya çıktı. Ben sendikamla birlikte direnişe başladıktan sonra şirket belediyenin benimle çalışmak istemediği iddialarını ortaya attı. Çankaya Belediyesi yetkilileriyle yapılan görüşmede bu iddianın da asılsız olduğu ortaya çıktı. Bu bahane de tutmayınca performans düşüklüğü ve uyumsuzluk dediler. Maalesef hakkımda ne tut-, tutanak ne de bir uyarı vardı. Bu iddia da mesnetsizdi. Üst işverenim Çankaya Belediyesi de sadece taşeron firmanın iddialarını değil, beni ve sendikamı da dinlemelidir. Üzülerek söylüyorum ki amacımın işe geri dönmek olmadığı, Çankaya Belediyesi'ni karalamak olduğu gibi afaki söylemler ortaya atılmıştır. Eğer ortada iyi niyetli bir yanlış anlaşılma varsa, yaşanan tüm sürecin hukuksal ve fiili boyutuyla benim ve sendikam tarafından dinlenilmesini rica ediyorum. Böyle bir görüşme olmaksızın ortaya atılan tüm iddialar beni ve sendikamı karalamaya ve itibarsız, itibarsızlaştırmaya hizmet eder. on bir gündür devam eden direnişimiz işime iade edilinceye kadar sürecektir. Bütün kamuoyu bu süreçte beni ve sendikamı yalnız bırakmamasını diliyorum.